Bor mineralini nanoteknoloji ile buluşturan mükemmel bir tüy dökücü nanoborvit. Bitkisel ve bor içerikli olduğu için ölü derileri kaldırması ve bakterileri öldürmesiyle cildi daha nemli ve canlı tutar. Hem size pürüzsüz, zahmetsiz bir cilt sunar hem de nanoborvit tüy dökücü kremin hiçbir yan etkisi yoktur. Nanoborvit tüy dökücü krem sizleri sadece 5 dakikada büyük bir dertten kurtaracak. Hemen FHM Nanoteknoloji Bor Akademisi Genel Müdürü Mehmet Can Arvas'a dönmek istiyorum.
Bütün elementler insan vücudunda mevcuttur. Bor da insan vücudunda var. Bu bakımdan bu kristaller inert malzemedir. İnert malzeme olduğu için vücudun dışarısında dermatolojide tamamen kullanılabilen, hiçbir zararı olmayan, yan etkisi olmayan bir kristaldir. Kremin tüy diplerine daha rahat nüfuz etmesini sağlar ve sağladığından dolayı deriyi de canlandırır. Artı bakterilerin yok olmasına sebebiyet verir ve cildin daha kuru nemli kalmasını sağlar.
Evet. Kullanımını uygulamalı olarak hep birlikte izleyeceğiz.
Kısa sürede zorlanmadan, acı ağrı sızı olmadan o istenmeyen tüylerimizden çok rahatlıkla kurtulabilmek. Şöyle kolumda işlemimizi yapacağım. Sonra nasıl kullanacağımıza dair bilgiler vermek istiyorum. Şimdi sevgili izleyiciler, kola kullanırken öncelikle kullanacağınız bölgenin kuru ve de temiz olması gerekiyor.
Evet, burada önemli olan sevgili izleyiciler sadece demişti ki tüylerimizden kurtulmak değil. Derinlemesine nüfus edecek ki aynı zamanda cildimize bir nem kazandıracak, bir parlaklık kazandıracak. Birazdan uygulama sonrasında Zahit Bey'e sorularımızı yönelteceğiz. Neler hissettiğini tabii ki öğreneceğiz. Uygulama sonrasında şu anda ekranlarda da gördüğünüz gibi kremi sürdükten sonra tüyler görünmeyecek şekilde kapatıyoruz, değil mi?
Evet. Ve şöyle gördüğünüz üzere sadece 5 dakika bekliyor. Bunu boyun, sırt, bacak, koltuk altı, genital, bikini bölgesine çok rahatlıkla kullanabilecekler.
5 dakikalık süremiz başladı ve 5 dakika sonrasında durulamaya geçeceğiz.
Borvitimizden sürdük, 5 dakika bekledik. Şimdi yıkayacağız ve sonucunu çok rahatlıkla görebileceğiz. Şöyle hemen. İnanılmaz. Evet, harika. Şöyle bastıracağız. Zahit Bey, nasıl hissediyorsunuz?
Şu anda hiçbir yanma yok, herhangi bir tahriş ve kızarıklık yok.
Çok rahat.
Uygulamayı yaptık, tüylerimizden arındık. Ne yapacağız? Tabii ki bu tüylerin daha geç çıkmasını sağlayacak tüy azaltıcı özel bir kremimiz var. Kokusuna biraz önce siz de baktınız, muhteşem bir kokusu var. Hemen ne yapıyoruz? Cildimize uyguluyoruz. Çok az miktarda sürüyoruz.
Kapınıza kadar getiriyoruz. Kapıda ödeme kolaylığı ile birlikte sahip olabileceksiniz. Hemen şimdi aşağıdaki telefon numaralarından bizlere ulaşabilir. Borvit tüy dökücü kremi hediyesiyle birlikte sahip olabilirsiniz. Özetlemek gerekirse Borvit tüy dökücü krem içerisindeki bor mineralleri sayesinde gençleşeceksiniz, güzelleşeceksiniz, tüylerinizden kurtulacaksınız. Üstelik zorla değil, borla kurtulacaksınız.